Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evlerinize harika bir lezzetle geldim. Kabak pizzası tarifi vereceğim. Muhteşem bir lezzet. Bütün malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hemen buyurun yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kabaklarımızı temiz bir şekilde yıkıyoruz. Kabak alırken de böyle genişçe büyük olanını almanızı öneririm. Şimdi şu baş kısmını şöyle bıçakla hemen kesiyorum. Şurayı da alıyorum. Ve hiç soymayacağım kabaklarımı. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok ince olmayacak şekilde böyle bir parmak kalınlığında kesebilirsiniz. İnce olursa olmaz, çok kalın da olmasın. Şöyle bir parmak kalınlığında kabaklarımızı bu şekilde dilimliyoruz. Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine şöyle diziyoruz. Ben hemen kabaklarımı hızlıca dilimleyip yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine diziyorum. Kabaklarımı dilimledim. Arkadaşlar şöyle bir tepsi dolusu hazırladım ben. üç adet böyle büyük boy kabak gitti. Siz daha az yapmak isterseniz bu verdiğim ölçüleri yarıya düşürerek daha da az küçük bir tepside yapabilirsiniz. Ama bence bunu böyle bir tepsi dolusu yapıp çok güzel bir şekilde afiyetle yiyin derim. Çünkü çok lezzetli oluyor. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Burada bir yemek kaşığı salçam var. İçerisine iki yemek kaşığı da zeytinyağı kattım. Zeytinyağı yerine ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Ve içerisine bir çay kaşığı dolusu da tuz kattım. Arkadaşlar benim salçam da tuzluydu. Siz salçanıza göre tuzunu ayarlayın. Şimdi bunu biraz açmamız lazım bu salçamızı. Şöyle çok az su ilavesiyle böyle karıştırarak salçamı açıyorum. Çok fazla su katmayın. Şöyle karıştırıyoruz. Evet. Şöyle en küçük çay bardaklarıyla böyle yarım olacak şekilde su kattım. Siz de yine salçanızın koyuluğuna göre sosunuzu ayarlayın. İyice çırpıyoruz bunu. Şu anda hazır. Şimdi burada bir tane pasta fırçam var. Bunun da böyle sosuma batırıyorum ve kabaklarımın üzerine bu şekilde sürüyorum.
Arkadaşlar şimdi bunu hemen sürdükten sonra hemen göstereyim size. Burada kekiğim var. Kekiğimi de böyle üzerlerine serpiyorum. Şu şekilde. Şimdi ben sosumu sürüp kekiğimi de üzerine serpeceğim. Sosumu çok güzel bir şekilde kabaklarımın üzerine bolca böyle sürdüm. Şimdi arkadaşlar burada hazırlamış olduğum sebzelerim ve zeytinlerim, bir de mısırım var. Mısırım dondurucudan çıkardım. Siz de dondurucunuzda veya konserve varsa kullanabilirsiniz. Böyle domatesimizi temiz yıkadıktan sonra küçük küçük olacak şekilde küp küp doğruyoruz. Şöyle iki tane domates koyuyorum. Hemen böyle biberli yeşil zeytinim var. Ondan şöyle iki tane koyuyorum. Ve burada da yeşil biberim var. Şöyle ondan da çok az koyuyorum. Burada da kapya biberim var. Kırmızı. Onu da minik minik doğradım. Şöyle üzerine üç tane kadar koyuyorum. Yani kabaklarınıza göre kendiniz ayarlayabilirsiniz malzemenizi. Dediğim gibi kabağınızı daha büyük seçerseniz yuvarlakları böyle büyük dilim halinde olur. Şöyle bir tane de iki tane de hatta siyah zeytinimizden koyalım. Şöyle şu anda bile harika görünüyor. Evet, mısırımızdan da üzerine şöyle koyuyorum. Tamamdır. Ve şimdi üzerine burada rendelemiş olduğum kaşar peynirim var. Kaşar peynirim de, de çok az bir şekilde böyle üzerine yerleştiriyorum. Bakar mısınız arkadaşlar şunun şirinliğine, şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Kabak pizzamız şu anda mükemmel görünüyor. Şimdi ben böyle bütün bu malzemelerimi kabaklarımın üzerine güzelce yerleştireceğim. Daha sonra da önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırına atacağım. Fırında da güzelce kaşarlarım eriyince, kabaklarım da pişince çıkartıp nasıl olduğunu sizlere göstereceğim. Kabak pizzalarımı çok güzel bir şekilde hazırladım. Şöyle göstermek istedim son halini arkadaşlar fırına girmeden önce. Çok güzel görünmüyor mu sizce de? Gerçekten de çok güzel görünüyor. Çok da nefis bir şey olacak. Ben hemen kabak pizzalarımı fırına gönderiyorum. Evet arkadaşlar, kabak pizzalarım pişti. Üzerindeki kaşarlar çok güzel bir şekilde kızardılar. Şimdi fırından çıkartıyorum. Ne kadar da güzel görünüyor şunlar. Hemen şöyle bırakıyorum. Benim fırınımda tam olarak otuz beş dakikada çok güzel bir şekilde kaşarlarım eridi ve güzelce kızardılar. Siz yine de kontrollü bir şekilde böyle kaşarlarınızın üzeri kızarana dek böyle gördüğünüz gibi kızarınca fırından çıkartın. Ee, gerçekten de denemeye değer bir lezzet arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.